İnsanların okuduğu şeylerden bir vicdan oluşur. Bu söz sadece Karadeniz'in hırçın dalgalarını değil, ruhunun derinliklerinde taşıdığı adaleti, bilinci ve umudu müziğiyle haykıran eşsiz bir sese ait. Kazım Koyuncu. Türkiye'nin en ilham verici sanatçılarından biri olan Kazım, bundan tam 20 yıl önce aramızdan ayrıldı. Hayatı boyunca farklı dillerde şarkılar yaparak kaybolmaya yüz tutmuş kültürleri canlandırmaya çalışan Koyuncu'nun mücadelelerle geçen hikayesi zamanın ötesine geçen bir miras bıraktı. Erken Veda Edenler serimizin bu özel bölümünde Karadeniz'in bu asi evladının fırtınalı ve anlam dolu hayatına müziğinin notaları eşliğinde bir yolculuk yapacağız. Kazım Koyuncu 7 Kasım 1971 tarihinde Artvin'in Hopa ilçesinin Pançol yani Yeşilköy köyünde 6 çocuklu bir ailenin 5. çocuğu olarak dünyaya geldi. Çocukluğu Karadeniz'in yemyeşil doğasında derelerin ve denizin sesiyle geçti. Müziğe olan tutkusu küçük yaşlarda mandolinle başladı. Ancak hayatın zorlukları erken yaşta kapısını çaldı. 12 Eylül 1980 darbesi sonrası babası Cavit Koyuncu'nun 6 ay hapis yatması onun adalet ve vicdan kavramlarına olan hassasiyetini pekiştirdi. Üniversite sınavında İstanbul Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesini kazanınca İstanbul'a taşındı. Ancak üniversite hayatı kısa sürdü. Bir sene sonra okuldan ayrıldı. Bu dönem 1989'daki 1 Mayıs yürüyüşü için bildiri dağıtırken gözaltına alınması ve 6 ay hapis yatmasıyla genç yaşta toplumsal mücadelenin içine girdiğini gösterdi. Bu deneyimler onun sanatsal ve aktivist kimliğini şekillendirdi. 1993 yılında çocukluk arkadaşları Mehmet ve Metin Mingan ile birlikte müzik kariyerinin en önemli durağı olan Zuğaşi Berepe yani Deniz'in Çocukları grubunu kurdu. Bu grup Türk müzik tarihinde bir ilki gerçekleştirdi. Lazca rock müzik yapıyorlardı. Onlar için bu sadece müzik değil, aynı zamanda yöresel kültürlerini ve dillerini yaşatma çabasıydı. Zuğaşi Berepe'nin protest şarkıları toplumsal meselelere duyarlılıklarını ortaya koyuyordu. Grup 1995 çıkışlı Va Mişkunan ve 1998'deki Igzas albümleriyle dikkat çekti. Kazım kendi dilinde şarkı söylemenin gururunu taşıyor, müziğini kültürel farklılıkların zenginliğini kutlayan bir köprü olarak görüyordu.
Bu dere yılan olsa narino, bu dere yılan olsa narino,
Zuğaşi Berepe'nin dağılmasının ardından Kazım Koyuncu solo kariyerine odaklandı. 2001 yılında ilk solo albümü Via ile farklı dillerde şarkılara yer verdi. Albümün adı bile bir duruştu. Karadeniz Sahil Yolu projesine tepki göstermek amacıyla Via adını verdiğini söyledi. TRT'de yayımlanan Gülbeyaz dizisi için yaptığı müziklerle daha geniş kitlelere ulaşmaya başlayan Kazım, 2004 yılında yayımladığı ikinci ve son albümü Hayde ile zirveye çıktı. Hayde ile Ben Seni Sevdiğimi, Gelevera Deresi gibi şarkıları tüm Türkiye'de dillerden düşmedi. Kazım'ın müziği Karadeniz'in doğasını, insanını, aşklarını ve acılarını tüm ülkeye fısıldıyordu. Onun müziği sadece yöresel tınılarla sınırlı kalmayıp Anadolu'nun ve dünya müziğinin farklı izlerini taşıyarak evrensel bir dil konuşuyordu. Kazım Koyuncu sadece müziğiyle değil, toplumsal meselelere karşı duyarlılığıyla da öne çıktı. 2003 yılında ABD'nin Irak'ı işgaline tepki göstererek Irak'taki, Filistin'deki insanları bazen öz kardeşlerimden daha çok kardeşim gibi hissediyorum demişti.
Duysun bütün insanlar, bu sesi duysun dünya. Gelen Karadeniz'den dalga dalga fırtına.
Koyu bir Trabzonspor taraftarıydı. Trabzonspor için marşlar da yapan Koyuncu'nun Uy Aha isimli şarkısı hala stadyumda çalınıyor. Bu, onun asi ve halkçı kimliğinin spora yansıyan haliydi. 2004 yılının Aralık ayında Kazım Koyuncu'ya testis kanseri teşhisi koyuldu. Bu haber büyük bir şok yarattı. Genç yaşına rağmen bu amansız hastalıkla büyük bir mücadele verdi. Konserlerini aksatmamaya çalıştı. Müziğiyle hayata tutunmaya devam etti. Hastalığına rağmen sahneden inmemesi onun yaşama ve müziğe olan tutkusunun bir göstergesiydi.
Sen yağmur ol, ben bulut. Sen yağmur ol, ben bulut.
Özellikle 4 Şubat 2005'te Taksim'de verdiği konser hafızalarda yer etmişti. Hastalık kısa sürede ilerledi. 25 Haziran 2005 günü tedavi gördüğü hastanede henüz 33 yaşındayken hayatını kaybetti. Onun ölümü tüm Türkiye'yi yasa boğdu. Bir müzik dehası, bir doğa savaşçısı ve Anadolu'nun sesi çok erken yaşta susmuştu. 26 Haziran 2005 günü Harbiye Açık Hava Tiyatrosu'nda düzenlenen cenaze törenine ailesi, sanatçı dostları ve binlerce hayranı katıldı. Törenin ardından cenaze Koyuncu'nun doğum yeri olan Pançol'da toprağa verildi. Ailesi ve halk evlerinin işbirliğiyle Kazım Koyuncu'nun daha önce kayda aldığı şarkılardan oluşan Dünyada Bir Yerdeyim adlı albüm 2006 yılında çıkartıldı. Bu albüm onun sanatsal yolculuğuna adeta bir veda mektubu oldu. Kazım Koyuncu'nun fiziki varlığı aramızdan ayrılmış olabilir. Ancak müziği ve bıraktığı miras aramızda yaşamaya devam ediyor. Onun şarkıları Karadeniz'in ve Türkiye'nin her köşesinde hala çalıyor, dinleniyor ve söyleniyor.
O, müziğiyle coğrafi sınırları aşan, kalpleri bir araya getiren bir sanatçıydı. Karadeniz'in asi evladı, şarkılarıyla ölümsüzleşen bir efsane olarak Erken Veda Edenler serimizin en özel isimlerinden biri olarak kalmaya devam edecek. Ruhu şad olsun.